Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız. Ee, şu anda loading map, evet başladı oyun. Ve Innocent. Yani masumuz şu anda. Ha, arkadaşım gelmiş. Kim? Kanka. Yani bu katil olabilir, Ino diyordu. Okuyamadım arkadaşlar. Chat'i. Oy. Ah. Ne diyordu o ya? Chat'i bir açıp bakayım. Şöyle. Neyse boşver. Şunun uzay şeyi çok tatlıymış. Telefon kulübesi de var arkasında. Uy. Gizlice almaya çalıştı. Arada bir chat'e bakıyorum. Oy oy. Çok fena indirdi. <laughs> Sizi izlerken bir dakika mı bir dakika doldu bile. Neyse arkadaşlar, ben buraları kısa kısa atlayacağım. Videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, şu anda e, turumuz başladı. Ben videoyu direkt söyledim zaten, kestim işte. Size çok kısa geldi aslında. Birazcık ben bekledim. Ve katil değilim ya da şerif. Şu anda bakıyorum aşağıda. Herkesten korkuyorum. Arkadaşlar bir de şey söyleyeceğim. Katil katil güçlerinden benden ninja var yani. Birini öldürürsem hiç ses gelmiyor. O bence çok güzel bir şey ama U sesi geliyor yani. O sesleri halletseler iyi olur. Arkadaşlar bu arada şu tişörtü ben yaptım. Kendi yaptığım oyunda çektim. Bu e, D M Dime Kaan işte. Şu da benim. E, bunları nasıl satışa süreceğimi daha bilemiyorum. O yüzden bir tek bende var. Ve arkadaşlar e, kaçtı? Heh. yirmi üç abone olursak o, olmuş muyuzdur? Neyse boşver. Bu, bir, bir gün sonra da yeni videomda şeyi çekeceğim. Ee, kendi yaptığım oyunu. Şerif ateş ediyordu. Ben de dı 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 dı. Ya, ya neden ben? Emir neden?
Ya neden ben ya? Neden ben? Neden? Ya çıkacağım oyundan ya, çıkacağım. Arkadaşlar birazcık ilerledim şey montajda. Aslında size ben birkaç tane baya evet baya bir montaj yaptım aslında ben ama şey e, baya montaj yaptım ama e, şey işte size YouTube YouTube'da yayınlamadım ondan. altı dakika, bir üç dakikamız daha var. Hemen buraya da videoyu kesip şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, tur başladı yine. Ya ben bu tur innocent olmayacağım sanırım. Ay. Katil ya da şerif olmayacağım. Zaten şerifte tabletten oynadığım için alışık değilim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir gizli yer var. Şunu göstereyim size böyle. Bir de şöyle bir yer vardı. Hacker odası. Hemen gidebilirsem. Tamam, burası. Bakın buradaki duvar yalan. Hop. Buradan içeri giriyorsunuz ve burası var. Nefes. Neyse. Şişt, gelme, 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 gelme. Allah, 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 arkamdan çıkacak diye korkuyorum. Çok stresli oyun derken bitti. Game over. Game over. Neyse. Arkadaşlar bu arada klavyeyi değiştirdim. Yorumlarda belirtin, sen sizce o diğer neon klavye mi güzeldi yoksa bu klavye daha mı iyi? Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Arkadaşlar tur başlasın, ben videoyu kesiyorum. Arkadaşlar şimdi açtım şeyi. Bana soruyorlar video mu diye falan, ondan şey yaptım. Arkadaşlar bu arada bir dakikam kaldı, şuna iyi bakayım. beş yirmi tamam. Birazdan videoyu bitiririm, az kaldı. Evet. Bu tur hiç hiç. yirmi şansım neydi? Kaç kalmış? Heh. Daha artık bitirelim yavaştan, yoksa bu artık. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.